Tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sıfırdan Osmanlıca serisinin kaçıncı videosu olacak? 7 mi 8 mi? Tam hatırlamıyorum ama herhalde 8. videosu olsa gerek. Okutucu harflerin örneklerini örnek kelimelerle ve örnek cümlelerle veriyorduk. Elif okutucusunu yaptık, H'yi yaptık, Vav'ı yaptık. Şimdi arkadaşlar Y okutucusuna geldik. Bunu da bir yapalım isterseniz sizinle ve böylece okutucu harfleri bitirelim. Daha anlatacak çok şeyimiz var. Haydi gelin sizinle şurada Y okutucusu üzerinde biraz duralım. Nedir Y okutucusu sevgili arkadaşlar? Y okutucusu kendisinden önceki harfin kalın veya ince olmasına göre onları I ya da İ şeklinde okutan bir okutucudur. Ve genelde kullanılır arkadaşlar. Yani H okutucusu her zaman kullanılmayabilir. Elif okutucusu yani bazen terk edilebilir ama genelde Y okutucusu arkadaşlar I, I seslerini vermek için kullanılır. Pek terk edildiği olmaz. Bakın burada hemen örneklerle başlayalım. Bir elif harfi görüyoruz. Elif'ten sonraki Y bu elifi ne yapacak? I ya da İ şeklinde okutacak. Şurada da P var. Birleştirdiğimiz zaman ıp ya da ip diyeceğiz arkadaşlar. Doğrusu nedir? İptir. Yine bir elif söz konusu, Y söz konusu, lam söz konusu, il arkadaşlar. Yine kaf, Y ve lam, kıl sözcüğü çıkıyor burada. Kaftan dolayı Y, I değil de I şeklinde okutacak. O yüzden buna kıl diyoruz. Dal, Y ve L, dal Y'yi, Y dalı D diye okutacak. Lamla birleştirdiğimizde dil çıkacak. Tabii bu ağzımızdaki dildir. Yani şiirlerde özellikle sıkça geçen gönül anlamındaki dil Y'siz yazılır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani gönül anlamında bir dil yazacaksak şöyle yazarız. Sadece dal ve lam yazarız arkadaşlar. Bu gönül demektir Farsçadaki. Ama şu ağzımızdaki dil demektir. Aklınızda bulunsun. Yine dal, Y ve Ş diş olacak. Kaf, Y ve şın kış olacak arkadaşlar. Kaf kalın olduğu için. Kaf, Y ve R kır olacak. Kaf, Y ve nun kın sözcüğünü veriyor. K, Y ve R kir olarak okunuyor. K, Y ve mim de kim olarak okunuyor. Devam edelim. Burada elifimiz var. Elif'ten sonraki Y bu elifi i diye okutacak. Sonra kefimiz var arkadaşlar. Keften sonraki Y de kefi i diye okutacak. Dolayısıyla nasıl bir kelime çıkacak karşımıza? İ2. Yine bakın daldan sonraki Y dalı D diye okutacak. Z'den sonraki Y de Z diye okutacak. Alın size dizi arkadaşlar.
Şurada Z değil de R var ortada. Öyleyse ne olacak? Diri sözcüğü oluşacak. Keften sonraki Y ki şeklinde okutur. Şından sonraki Y de şi şeklinde okutur. Böylece kişi sözcüğü ortaya çıkmış olur. Elif ve Y i sesini verecek. R ve Y de ri sesini verecek. Birleştirdiğimizde iri arkadaşlar. Burada ne var? Şimdi keften sonra Y var, vav var, Y var. Bakın bu üçü de okutucu harf arkadaşlar. Şimdi bu üçü okutucu harf, üçü birden okutur mu? Hayır. Yani mecburen bunlardan <clears throat> biri en az okunmak zorunda arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman keften sonraki Y okutuyor arkadaşlar. Vav'u okuyacağız. Vav okunan bir harftir burada. Y de vav'ın okutucusu. Dolayısıyla ortaya kivi kelimesi çıkmış oluyor. Sad ve Y arkadaşlar, sadın kalın oluşu onu s diye okutacak. Yani si demeyeceğiz, s diyeceğiz. Aynı kalınlık z'ya da sirayet edecek. Büyük ünlü uyumu kuralı gereğince. Dolayısıyla ben bunu sızı şeklinde okuyacağım. Yine bakın F, Y ve Ç, Y. Şimdi bu fiçi şeklinde okunabilir. Yani hiçbir mani yok buna. Ama fiçi dediğim zaman komik olur. Böyle bir kelime yok. Yani komikliğini bırakın, böyle bir kelime yok yani. Fıçı dediğim zaman bir kelimemiz var. Fıçı. O yüzden bunu ben fiçi değil de fıçı şeklinde okutacağım. Okuyacağım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yine Ç, Y ve Nun Y, çini. C, Y ve C, Y, cici arkadaşlar. Bakın kolay sözcükler. Evet. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Enerjim düşük olabilir. Kusuruma bakmayın. Yani yorgunluk var, halsizlik var ama yine de anlatacağım arkadaşlar. S, Y ve lam sil şeklinde okunuyor. Bu keşideli kef gi'dir. Y de eklenince ne oldu? Silgi. Tilki arkadaşlar. Sivri. Bakın şuradaki vav'ı okuduk. Sivri. Bilgi. Çizgi gençler. Bakır. Kaftan dolayı ı okuyoruz. Çakır. Balık arkadaşlar. Yine kaftan dolayı ne yaptık? Bunu ı diye okuduk. Ondan sonra kayık. Buradaki y'lerden birini okuduk. Diğeri okuttu arkadaşlar. Alın size kayık sözcüğü. Çadır. Burada ne var? Demir arkadaşlar. Demir. Delik. Bakın yani H okutucusunu sürekli kullanmak zorunda değiliz. Kelime çıkıyorsa yazmasanız da olur ama Y okutucusu genelde kullanılır arkadaşlar. Pek terk edilmez. Serin gençler. Erik. Şuradaki hemzenin E diye okuttuğunu tekrar hatırlatalım. Bakalım. Çekiç. Polis.
Komik. Fosil arkadaşlar. Torpil. Bakın burada P var, Y var, lam var. Torpil. Bozkır. Hocam niye buzkır değil? Buzkır diye bir kelimemiz yoktu. O yüzden arkadaşlar. Yani bunun bir sebebi yok. Buzkır diye bir kelime olsaydı buzkır diye okuyabilirdik. <clears throat> Şurada ne? Bir saniye şu kelime, şunu şuradan bir alayım. Evet. Bulanık. Bakın üç hecelilere geçtik. Bulanık. Bulaşık. Dolaşık. Bakın bu TD değişikliğine dikkat. Sürekli söylüyorum. Yukarı. Boz, ayı. Bakın şunu A diye okuduk arkadaşlar. Meddi var çünkü. K, özür F'ydi bu. Fırıldak. Fırıldak arkadaşlar. Kırılgan. Işıldak. Isırgan. Bakın sadın kalın olması, gaynın kalın olması. Bunlar hep ne yapıyor? Ünlüleri bize kalın okutturuyor. Şuradaki kafın kalın olması. Yani ben buna niye işildak demiyorum? Çünkü buradaki kaf kalın bir kaf. Dolayısıyla bu bütün ünlüleri kalın okutacak arkadaşlar. Yani işildak demeyeceğim, ışıldak demek durumundayım. Yine bakın sad var, kaf var, gayın var. Bakın kalın kalın harfler, demek ki ünlüler kalın okunacak. Sıkılgan yani arkadaşlar. Devam edelim. Bir. Bir. Bu böyle klişe bir yazımdır arkadaşlar. Bunu ber diye okuyabilir miyiz? Tabii ki okuyabilirsiniz. Yani Farsçadaki ber, üzerine anlamı. Arapçadaki ber, şeddeli okursunuz, kara anlamında. Ya bunların hepsi okunabilir. Bir olabilir. Gerçi bir, iyilik anlamındaki bir sonunda belki hemze olması lazım. Tam emin değilim ama. Yani okunabilir ama yerine göre arkadaşlar. Bahsedeceğim zaten ondan ama bunu biz bir diye okuyacağız. Yine biz, bakın klişe bir yazım. Siz klişe bir yazım. Tamam mı? 8 arkadaşlar. Değil. Ha diyeceksiniz ki hocam niye buralarda Y yok? Şimdi arkadaşlar klişe yazım diyorum ya, sabahtan beri klişe yazım diyorum. Yani bunlar böyle klişeleşmiş arkadaşlar. B'den B ile R arasında normalde bir okuyabilmem için Y olması gerekir. Ama klişeleştiği için artık o Y'yi yazmıyoruz. Biz derken B ile Z arasında Y olması lazım ama klişeleştiği için yazmıyoruz. Siz derken Sin ve Z arasında Y olması lazım ama Y'siz klişeleştiği için artık o Y'yi yazmıyoruz arkadaşlar. 8'de yazmıyoruz. Değilde yazmıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar klişe yazım.
Şimdi burada demek sözcüğü var. Burada da bir şeyden bahsedelim. Şimdi Türkçe'de arkadaşlar 3 tane E var. Bunlar nedir? Kapalı E, açık E ve normal E'dir arkadaşlar. Kapalı E dediğimiz böyle ağzımızı kapatarak, dişlerimizi sıkarak ve dudaklarımızı geriye iterek çıkardığımız E'dir. Mesela mendil arkadaşlar. Mendil. Dişlerimizi hafifçe sıkarız yahut da birbirine yaklaştırırız. Dudaklarımızı geriye doğru iteriz ve böylece kapalı E sesini çıkarırız. Mendil örneğinde olduğu gibi, benzinde olduğu gibi arkadaşlar. Bu <coughs> özür dilerim, kapalı E'dir. Açık E'miz var. El örneğinde olduğu gibi değil mi? El mesela. Eloğlu. Bakın bu açık E'dir arkadaşlar. Bir de normal E'miz var. İşte nedir? Kedideki E herhalde normal E arkadaşlar. Evdeki E normal E. Yani açık da değil, kapalı da değil. Şimdi burada Osmanlı Türkçesindeki kapalı E'ler genelde İ ünlüsüyle gösterilir. Mesela demek bir kapalı E'dir. Fakat bu Osmanlı Türkçesinde eski Anadolu'da ayıtmak kullanılıyor gerçi ama dimek şeklinde yazılırdı arkadaşlar. Dimek. Yani demek kapalı E olduğu için E ya da H okutucusuyla değil Y okutucusuyla dimek şeklinde yazılırdı. O gün nasıl telaffuz edilirdi bilmiyorum. Yani o gün o insanlar eski Anadolu Türkçesinde yahut da 15. 16. yüzyılda dimek mi derlerdi bilmiyorum. Gidip <laughs> o döneme gidip sohbet etme şansım olmadı ama yazarken böyle yazıyorlar. Vermek sözcüğü de aynı. Kapalı E'dir. Dolayısıyla Y ile yazılır. Virmek. Ama biz bugün bunu virmek, dimek diye yazarız fakat okurken Türkçeleştiririz. Türkiye Türkçesine uyarlarız. Demek ve vermek deriz. Tutup da virmek yazdık diye virmek şeklinde okumayız. Dimek yazdık diye dimek şeklinde okumayız arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bakın nelerdir kapalı E ile olanlar? Dimek yani demek, vermek arkadaşlar. Yemek, bakın bu da kapalı E'dir. Etmek, bu da kapalı, itmek şeklinde yazılır ama etmek diye okunur. Erken arkadaşlar kapalı E'dir. İrken şeklinde yazılır ve okunur. Bunu bilelim. Bunun mantığı da kapalı E'lerden geliyor. Bunlara zaten okuya okuya öğreneceksiniz. Evet, bayağı bir vakit oldu. Şöyle örnek okuyayım. Yani hadi zor örnekleri okuyayım. Ben de çok uzatmak istemiyorum. Biraz dedim ya rahatsızım arkadaşlar. Şu sayfayı okuyayım. Tamam mı? Burada bitireyim. Evet, ne demiş? Bakın, serin sularda derin düşüncelere. Bakın şurada bir geri geleyim ben. Düşüncelere. Serin sularda derin düşüncelere daldı. Bakın burada TD değişikliği söz konusu arkadaşlar. Serin sularda derin düşüncelere daldı. Şuna bakalım. İpi biten terzi, ipi biten terzi, ipin, değil mi? Şuradaki hocam bunu niye Ha, özür, ipin demeyelim. Bu daha şeylere gelmedik biz. Neydi o? Nazal neye gelmedik? İpek diye biz bunu okuyalım. İpek iplik aldı. İpi biten terzi ipek iplik aldı. Devam edelim. Akıntıya, bakın akıntıya kapılan gemi. Arkadaşlar bunu gemi diye okuyacağız. Keşideli şekilde. Kimi kemi diye bir şey yok çünkü. Kıyıya sığındı arkadaşlar. Kıyıya sığındı. Tekir kedi tenceredeki eti kendi kendine yedi. Bakın yedi, yedi şeklinde yazılır. Fakat yedi şeklinde okunur arkadaşlar. Buna tekrar dikkat edelim. Şunu da bir okuyalım. Küçük, evet, küçük kör keçi uğurlu kör, evet, uğurlu kör kürekçiye, özür dilerim arkadaşlar. Küçük kör kedi uğurlu kürekçiye, şurada birleştireceğiz. Ondan sonra kör kelle urdu arkadaşlar. Küçük kör keçi, nasıl bir <laughs> ifadedir bu ya? Küçük kör keçi uğurlu kürekçiye kürekle. Tamam mı arkadaşlar? Evet, biraz yorgunluğuma verin. Bazı hatalar yapıyorum bazen. Tekrar okuyorum. Küçük kör keçi uğurlu kürekçiye kürekle arkadaşlar. Kürekle urdu. Urdu ifadesi burada vurdu demektir arkadaşlar. Eskiden U ile yazılıyordu. Vav başında pek kullanılmıyordu. Son dönemlerde vav da konmaya başlıyor. Başlandı. Yani vavlı da yazılabilir. Vavsız da yazılabilir. Urdu diye yazarsanız bile, yazılsa bile siz onu vurdu diye okuyun. Urdu diye okumayın arkadaşlar. Küçük kör keçi, küçük kürekçi olacak. Niye kör keçi diyorum ya? Of. Hakikaten yani. Evet. Hastalık ve yorgunluk arkadaşlar. Küçük kürekçi olacak bu. Küçük kürekçi uğurlu kürekçiye kürekle vurdu. Yani vurdu arkadaşlar. Düzeltelim okumayı. Evet, sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Bir sonraki videoda umarım iyileşmiş olurum. <laughs> Daha iyi olurum. Önemli konulara geçeceğiz. Takip etmeye devam edin arkadaşlar. Okutucuları bitirdik. Okutuculardan sonra önemli konular var. Takip etmeye devam edin. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.